Ne yapacağız?
Video bu arada. Fotoğraf değil.
Video mu başladı?
Evet.
Herkes giriyor mu oraya?
Aynen. Hayır.
Sen yoksun Nazlı.
Tam kafadan çıkarım ben bunu.
Şu an Euro 2008'de gibiyim ya. Nihat, Nihat.
Evet, hazır mıyız arkadaşlar? Doğudan giriyorum. Gerisini takip
Ben gir, ben sağdan devam ederim. Re minör verir misin?
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. İzmir'in dağlarında bomba koydular. İzmir'in dağlarına bomba koydular. Türk'ün sancağını öne koydular. Türk'ün sancağını öne koydular. Şanlı zaferlerle düşmanı boğdular. Şanlı zaferlerle düşmanı boğdular. Kader böyleymiş ey garip ana. Canım feda olsun güzel vatana. Kader böyleymiş ey garip ana. Canım feda olsun güzel vatana. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Kader böyleymiş ey garip ana. Canım feda olsun güzel vatana. Kader böyleymiş ey garip ana. Canım feda olsun güzel vatana. Peygamber kucağı şehitler yeri. Peygamber kucağı şehitler yeri. Çalındı borular haydi ileri. Çalındı borular haydi ileri. Bozuldu çadırlar kalmayın geri. Bozuldu çadırlar kalmayın geri. Yok. Yaşa
Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.